Dostlarım merhaba. Bugün konumuz atriyal fibrilasyon adını verdiğimiz bir kalp hastalığı. Bu hastalığın benim için bir ayrıcalığı var. Çünkü hem annemi hem babamı atriyal fibrilasyon nedeniyle kaybettim. Anacığımda ben tıp fakültesi 4. sınıf talebesiyken atriyal fibrilasyon başladı. Kalp yetmezliği ortaya çıktı. Kalbi büyüdü, nefes darlığı, ayaklarında şişme oldu. 15 yıl bu hastalıkla yaşadıktan sonra bir gece uykusunda vefat etti. Babacığım annem kadar şanslı değildi. Atriyal fibrilasyon tanısı konduktan birkaç ay sonra beynine giden bir pıhtı ağır bir felç tablosuna neden oldu. 9 ay yatağa bağlı yaşadıktan sonra hayatını kaybetti. Nüfusu oranlayarak bugün ülkemizde kabaca 1 milyon atriyal fibrilasyon hastası olduğunu söyleyebilirim. Bir kısmı hastalığının ne olduğunun farkında bile değil. Dostlarım, atriyal fibrilasyon dediğimiz rahatsızlık kalbin tamamen düzensiz çalışmasına, şöyle bir kuvvetli bir zayıf, bir dolu bir boş atmasına neden olan bir kalp ritim bozukluğudur. Hastalar çarpıntıdan, halsizlikten, çabuk yorulmaktan, bazen nefes darlığından şikayet ederler. Kalbin bu düzensiz atma durumu birkaç dakika, bazen birkaç saat, bazen birkaç gün sürüp kendiliğinden de düzelebilir. Bazı hastalarda benim annem ve babamda olduğu gibi bir başlar bir daha hiç geçmez. Atriyal fibrilasyon gençlerde de görülürse de daha çok bir 60 yaş üstü hastalığıdır. 65 yaşın üstündeki kişilerin %9'unda, yani yaklaşık her 10 kişiden birinde kısa süreli atriyal fibrilasyon atakları olur. Tabii ki her çarpıntı, her düzensiz atış atriyal fibrilasyon değildir. Çoğu insan bir kerecik de olsa kalbinin şöyle değişik attığını, bazen bir atlama yaptığını hisseder. Ekstrasistol dediğimiz bu anormal atımları atriyal fibrilasyonla karıştırmamak gerekir. Dostlarım, bu hafta bu konuyu ele almamın bir nedeni var. İngiltere Kardiyoloji Birliği atriyal fibrilasyon görülme sıklığında büyük bir artış olduğunu açıkladı. Artışın Covid aşılarına veya geçirilen Covid enfeksiyonunun kalbi etkilemesine bağlı olabileceği düşünülüyor. Atriyal fibrilasyon konusunu ele almamın bir diğer sebebi de son 10 yılda genç insanların felç geçirme oranının yarı yarıya artmış olması. Bilim insanları felç oranındaki artışın atriyal fibrilasyondaki artışla bağlantılı olabileceğini düşünüyorlar. Önce atriyal fibrilasyon tam olarak nedir onu öğrenelim. Hepiniz dört gözlü bir pompa şeklinde olan kalbimizin üstteki iki odasına kulakçık, alttaki iki odaya ise karıncık dediğimizi biliyorsunuz. Sağlıklı bir kalpte kulakçık ve karıncıklar belirli bir düzen içerisinde sırayla kasılırlar.
Kan kulakçıklardan karıncıklara, oradan da vücuda ve akciğerlere pompalanır. Bu kasılma sağ kulakçığın içinde sinüs düğümü adını verdiğimiz 1-2 milimetre büyüklüğünde bir elektrik trafosu sayesinde olur. Bu trafodan düzenli aralıklarla çıkan elektrik kalbe yayılır ve kalp kasının kasılmasını sağlar. Sağlıklı kalbin nasıl düzenli aralıklarla attığına dikkat edin. Şimdi burada atriyal fibrilasyonlu bir kalbin çalışmasını görüyorsunuz. Kalbin nasıl düzensiz çalıştığına, iki vuru arasındaki sürenin hep değiştiğine dikkatinizi çekerim. Kalbin kulakçıklarından çıkan düzensiz elektriksel uyarılar rastgele karıncıklara geçer ve kalp düzensiz çalışır. Dostlarım, çarpıntı şikayetiniz olduğunda kalbinizin düzensiz atıp atmadığını, atriyal fibrilasyon olup olmadığını kendi nabzınızı kontrol ederek anlayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi elinizin üç parmağını bileğinizin üç yüzüne, baş parmağınızın hizasına gelecek şekilde yerleştirerek buradan geçen atar damarın vurusunu hissetmeye çalışın. Dikkat edin, parmaklarınızı böyle bileğinizin ortasına değil, baş parmak hizanıza yerleştireceksiniz. Şimdi parmak uçlarınıza gelen her bir vuruşun gücüne, iki vuruş arasındaki süreye konsantre olun. Sağlıklı bir kalpte vuruşlar ele gayet düzenli gelir. Hem iki vuruş arasındaki süre hem de vuruşların o parmak uçlarınıza çarpış gücü aynıdır. Fibrilasyonda ise vuruşların arasındaki süreler değişik olduğu gibi vuruların gücü de farklıdır. Hafif bir vuruşu kuvvetli bir vuruş takip edebilir. Tecrübeli bir doktor sadece muayene ile atriyal fibrilasyon teşhisi koyabilir. Ancak tanıyı kesinleştirmek için elektrokardiyografi çekmek gerekir. Dostlarım, atriyal fibrilasyonu olan hastalar kalp düzenli pompalama işlemini yapamadığı için daha çabuk yorulurlar. Bilirsiniz, hani şöyle bir düğme ile verdiği ışık seviyesi ayarlanan lambalar var. Atriyal fibrilasyonda vücudun genel enerjisi, kalbin enerjisi, gücü biraz kısılır. Kulakçıklar şöyle tam olarak kasılmaz. Bakın böyle elimle gösterdiğim gibi şöyle kasılma yerine şöyle fibrilasyon durumuna geçer. Bu da kanın kulakçıklar içerisinde göllenmesine, akmayan su pislik tutar misali zamanla bu göllenen kanda pıhtılar oluşmasına neden olur. Pıhtıdan kopan parçacıkların beyine gitmesi de beyin damarını tıkayarak anacığımda olduğu gibi ani ölüme ya da babamda olduğu gibi felce neden olur. Atriyal fibrilasyonlu hastalarda felç geçirme riski 5 misli fazladır. Bir diğer olumsuz etki kalbin zamanla büyümesi sonucunda kalp yetmezliği gelişmesidir. Atriyal fibrilasyon olan kişinin kalp yetmezliğine girme riski 3 misli artar.
Kalp yetmezliği olan hastada önce hafif eforlarda yorgunluk, daha sonra nefes darlığı ve ayaklarda şişme şikayetleri ortaya çıkar. Dostlarım, atriyal fibrilasyonun yaptığı çarpıntı ilk başlarda çok kısa sürer. Böyle soğuk bir suya aniden girince, ağır bir yemek sonrası, uykusuz bir geceyi takiben, aşırı bir eforla veya üzücü kötü bir haber almayla kalp atriyal fibrilasyon atağına girip kendiliğinden düzelir. Bazen hastalar atriyal fibrilasyon atağı geçirdiklerinin farkına bile varmazlar. Şüphe halinde hastaya üzerlerinde taşıyacakları Holter adını verdiğimiz bir alet takar, 24-48 saat boyunca kalp ritmini takip ederek tanıyı kesinleştiririz. Tanı koyulan hastalar birazdan bahsedeceğim tedbirleri alırlarsa gelecekte daha uzun süren kalıcı atriyal fibrilasyon ataklarının ortaya çıkması engellenir. En azından ötelenir. Yediğine içtiğine dikkat etmeyen, ilaçlarını dikkatli kullanmayan atriyal fibrilasyonlu hastaların yarısı teşhis konulduktan sonraki 5 yıl içinde maalesef hayatlarını kaybederler. Dostlarım, atriyal fibrilasyon durduk yere ortaya çıkmaz. Mutlaka altta yatan kalp kapak hastalığı, kalp damar hastalığı, geçirilmiş kalp krizi, tansiyon yüksekliği, şeker hastalığı gibi bir neden vardır. 65 yaşın üzerinde yüksek tansiyonu olan hastaların 3'te 1'inde 6 dakikadan uzun süren atriyal fibrilasyon atakları vardır ve işin kötü tarafı hastaların %85'i bu atakları hissetmezler. Sessiz atriyal fibrilasyon atakları olan hastaların felç geçirme riski hiç atak olmayanlara göre 2 misli daha fazladır. Eğer hastada tansiyona ilaveten şeker gibi ilave bir risk faktörü varsa felç geçirme riski daha da artar. Bazı ilaçlar atriyal fibrilasyon riskini artırır. Burada saydığım ilaçlardan birini kullanırken çarpıntınız, düzensiz kalp atışlarınız olursa mutlaka doktorunuza haber verin. Dostlarım, gelecekte atriyal fibrilasyon hastası olmak istemiyor veya mevcut çarpıntı ataklarından kurtulmak istiyorsanız, kalp krizi geçirmemek için size daha önce söylediğim nelere dikkat ediyorsanız aynı şeylere dikkat etmeniz gerekir. Yani şişmansanız zayıflayacaksınız. Kolesterolünüz yüksekse düşüreceksiniz. Tansiyonunuz kontrol altında olduğundan emin olacaksınız. Şekeriniz yüksekse düşüreceksiniz. Zinhar sigara ve alkol kullanmayacaksınız. Özetle hayvansal gıdalardan, yağdan, şekerden ve işlenmiş gıdalardan uzak duracak ve abartmadan spor yapacaksınız. Şimdi bir de atriyal fibrilasyonu olanlar nelere dikkat etmeli sorusuna cevap vereyim. Dostlarım, atriyal fibrilasyon tespit ettiğimiz hastada ilk hedefimiz hiç vakit geçirmeden ritim bozukluğunu düzeltmektir. Çarpıntı başladıktan sonra oyalanır, 12 saat sonra 24 saat sonra doktora giderseniz basit bir ilaç veya iğne ile ritim bozukluğundan kurtulma şansınız azalır.
Ağızdan yutulan tabletler veya iğne ile düzeltilemeyen atakları elektroşok tedavisiyle düzeltebiliyoruz. Ancak bunun için hastaneye yatmak ve hafif bir anestezi almak gerekiyor. Tedaviyle düzelen atrial fibrilasyon ataklarının tekrar etmesi halinde kasıktan bir kateterle kalbe giderek ablasyon tedavisi yapılabiliyor. Hangi hastaya hangi tedavinin uygulanacağına şüphesiz hastanın kendi doktoru karar verecektir. Atrial fibrilasyonun tekrar etme riskinin yüksek olduğu veya müdahalenin riskli olabileceği hastalarda ilaçlarla kalbin hızını düşürüyor, kasılma gücünü artırıyoruz. Bu arada felç riskini azaltmak için de hastaya pıhtılaşmayı engelleyen ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar felç riskini azaltmakla birlikte mide bağırsak sisteminde ve beyinde kanama yapabiliyor. Bu yüzden hastanın yakın takip altında olması çok önemli. İlk çarpıntı atağını geçiren hastaların yaklaşık yarısı acil servisteki tedaviye çok iyi cevap verir. Ancak gerekli yaşam değişikliklerini yapmadıkları takdirde bir yıl sonra yarısı tekrar atrial fibrilasyonla hastaneye döner. Gerekli yaşam değişikliğinden ne kastettiğimi biliyorsunuz. Bilimsel çalışmalar hayvansal besinlerin, yağın, şekerin ve işlenmiş besinlerin tam olarak kesilmesinin atrial fibrilasyon atağının tekrarlama riskini azalttığını gösteriyor. Tam tersine etten, balıktan, yumurtadan vazgeçemeyenler, ketojenik diyet dediğimiz hayvansal protein ve yağ ağırlıklı diyet uygulayanlar atrial fibrilasyon risklerinin diğer insanlara göre daha yüksek olduğunu bilsinler. Bitkisel diyet nasıl etkili oluyor? Çünkü hayvansal besinlerin, yağın ve şekerin kesilmesiyle kilo veriyorsunuz. Tansiyonunuz düşüyor, kan şekeriniz aşağı iniyor, kolesterolünüz düşüyor. Yani biraz önce atrial fibrilasyon yapar diye saydığım faktörlerin hepsinde düzelme oluyor. Bakın bu yayında ağır bir kalp krizi sonrası kalp yetmezliği gelişen 82 yaşındaki hastanın hiç ilaç kullanmadan sadece bitkisel beslenme uygulayarak atrial fibrilasyondan nasıl tam olarak kurtulduğu anlatılıyor. Siz de sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak, 65 yaş sonrasında kolunuzda serum şişeleri, acil servisleri dolaşmak istemiyorsanız et, tavuk, balık, süt, peynir, yoğurt fark etmez, tüm hayvansal gıdaları kesin, yağdan, şekerden ve işlenmiş besinlerden uzak durun. Haftaya bir başka konuda buluşmak üzere hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.